Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Derman ve Kara Kız'la beraber koyun sürüsünün yanına geldik. Bakalım Derman koyun sürüsünde ne yapacak, ne kadar alışkın. Koyunlara karşı şeylerini ben de merak ediyorum, ne yapacağını açıkçası. Dur bakayım oğlum. Şimdi şöyle açacağım. Biraz dolaşsın. Dün böyle bir video yapmayı düşünüyordum, bahsetmiştim ama yetiştiremedim arkadaşlar. Bugüne nasip oldu. Bu arada Kara Kız'la da çok iyi alıştılar birbirlerine. Kara Kız sürekli onu koruyor ve peşinden ayrılmıyor. Hava bugün biraz sıcak olduğu için köpekler biraz daha keyifsiz gibi duruyor. Sıcak var o yüzden. Havalar da ısındı. Bundan sonra köye göçlerimiz başlayacak arkadaşlar. Hayvancılık yaptığımız için kışın burada Erzincan merkez köylerindeyiz. Yaz olduğu zaman Çayırlı'ya, yaylaya çıkıyoruz. Orada köyümüz var, yerlerimiz var. Babamlar, amcamlar, herkes yaylaya çıkıyor. Çünkü burası sıcak olduğu için hayvanlar burada iyi olmuyor. Hem de otlak yok. O yüzden mecburen yaylaya çıkıyoruz. Yazın inşallah yaylada da çok güzel gezilerimiz, videolarımız olacak. Derman bayağı alışkın koyunlara. Kara kızın peşinden nasıl koşturuyor yaşlı kurt. İnşallah kara kızla da yavrularını görmek nasip olur. Bakalım hayırlısı inşallah. Ama bayağı toparladı. Kara kızın yavruları da yaklaşık bir aylık oldular hemen hemen. Tahminim bir 3 ay sonra falan tekrar kızana gelir. İnşallah o zaman da dermanla eşleştirebiliriz. Kara kız da bu arada çok kurtçul bir köpek arkadaşlar. Çok sezgin, yabaniye karşı çok iyi bir köpek. Aldığım arkadaşın köyündeki herkes de öyle söyledi. Çok seviliyor köyde hatta bu köpek. Bayağı sezgin bir hayvan. Çok da geziyor. Derman bir şeyin kokusunu aldı.
Derman. Kara kız. Gel. Gel kızım. Gel kızım. O tarafa doğru gitmesinler. Diğer dişimiz de burada bir yerde. O sürünün alt tarafında kaldı sanırım. Birazdan o da bu tarafa doğru gelir. Derman daha görmedi onu. Bakalım onu görünce ne tepki verecek. Gel kızım. Kara kız gel. Gel kızım. Şurada diğer bir sürü daha var. Sanırım orada köpek yok ama iyi. Şöyle bir diğer sürüye baktım da arkadaşlar, köpek varsa dermanı bağlayacaktım ama görünürde köpek yok. İyi, bir sıkıntı yok gibi. Çünkü biliyorsunuz yaşlı bir hayvan. Kesinlikle yara veya darbe almasını istemeyiz. Bu kadar daha yeni yeni toparlamışken hayvan. Bundan sonra kilo alması biraz daha yavaşlayacaktır muhtemelen. Çünkü havalar çok sıcak. Bundan sonra daha da sıcak olacak. Köpekler de sıcak olduğu zaman çok fazla yemezler arkadaşlar. Çünkü sıcaktan bunalıyorlar. Sürekli su. Bunun için de fazla kilo alacağını sanmıyorum. Zayıflamasın yeter diyelim. Ama yemesi falan sağlam, kuvvetli. Bu arada yaz geliyor, havalar ısınıyor. Sokak hayvanları çok zor durumda kalıyor arkadaşlar. Özellikle o konu hakkında bazı düşüncelerim var ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Sokak hayvanları için elinizden geldiğince kapılara, yani kapıların önüne, kaldırım kenarlarına en azından su bile koyabilseniz. Çünkü yazın sıcakta köpek açlığa dayanabilir ama susuzluğa dayanamaz. En azından su bile koyarsanız sokak hayvanları için çok iyi olur arkadaşlar. Kedi olsun, köpek olsun hepsi ondan faydalanabilir. En azından bunu yapabiliriz. Toplumsal olarak böyle bir şey yaparsak arkadaşlar, bir kişiyle iki kişiyle olmaz tabii ki ama böyle genel açıdan elinizden gelen herkes böyle şeyler yaparsa, atıyorum evinizden yemek artı olur, ekmek kırıntısı olur. Onları böyle bir kaba bir şeye kenara koyarak hayvanların yemesini sağlarsanız çok güzel olur. Dediğim gibi benim de o konu hakkında bazı düşüncelerim var. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım inşallah hayırlısıyla sokak hayvanları için de elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.
Ama dediğim gibi birlik olursak, herkes bir şeyler yaparsa o canları da aç susuz bırakmamış oluruz. Derman! Kara kız. Bakın arkadaşlar, koyun sürümüz burada düzlükte otluyor. Derman tepeden seyrediyor. Bu da demek ki koyun sürüsüne çok gitmiş. Çok tecrübeli bir hayvan arkadaşlar. Kangallar, özellikle sürüyü bilen kangallar genellikle koyunun etrafında ve tepelerde durup koyunu izlerler herhangi bir tehlikeye karşı. Derman da bugün o şeyi gösteriyor. O şekilde yapıyor. Bayağı da koyun sürüsünün etrafında gezdi. Şimdi de tepede koyun sürüsünü izliyor. Kangalların en büyük özellikleri arkadaşlar, tepelerde durur dediğim gibi. Koyunun içinde çok girmez. Etrafında sürekli dolaşır. Ve Derman da gördüğünüz gibi yaşlı olmasına rağmen çok iyi geziyor. Çok iyi sürünün etrafında dolaşıyor. Ve tepede gözetlemecilik yapıyor resmen. Çok asil, çok karakterli bir hayvan arkadaşlar. Şu duruşu, yüzündeki yaralar. Yani daha önce kim bilir ne mücadeleler vermiştir kurtlarla, yabani hayvanlarla. Buna şimdi daha emin oldum arkadaşlar. Çünkü koyun sürüsünde çok iyi, çok başarılı. Yaşlı olmasına rağmen, yorgun, bitkin olmasına rağmen çok iyi geziyor, dolaşıyor. İnşallah yavrular da bize böyle nasip olur. Derman yaşlandı, yaşlılığı elimize geçti ama inşallah yavrularını yetiştiririz sürülerimize götürmek için. Dediğim gibi arkadaşlar, sokak hayvanları hakkında da düşüncelerim var. Sizlerden de tekrar rica ediyorum. Elimizden geldiği kadarınca en azından kapımızın önüne veya işte kaldırımızın bir kenarına su, en azından su. Su çok önemli. Yazın çok sıcak oluyor. Hayvanlar açlığa biraz dayanır ama susuzluk çok önemli. Çok kötü. Ben de ayrıyetten bunun için bazı düşüncelerim var. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Özellikle burada Erzincan Belediyesi ile de bu konu hakkında bir görüşeceğim. Kabul ederlerse bir gitmek istiyorum yanlarına. Burada Erzincan'da bir barınak vardı. Hala da var. Sokak hayvanlarına orada bakılıyordu. Ama pandemiden dolayı mı bilmiyorum. Şu anda orada neredeyse kapanmak üzere. Yani geçenlerde gittim, çok az bir köpek sayısı var. Çok azdı. Yani muhtemelen bakamıyorlar. Bir sorun var ama yetkili kimseyi göremedim görüşmek için. İnşallah o konu hakkında bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Yazın sıcakta canlarımız da aç susuz kalmasın diye elimizden geldiğince bir şeylerle uğraşacağız. Belki de bilmiyorum belediyeden de bir yardımcı olurlar mı veya onlar için ne yapabiliriz, en azından bir fikir alışverişi yapmak istiyorum. Siz de dediğim gibi en azından nerede olursanız olur çok önemli değil. Apartmanda bile yaşasanız sonuçta bir kap su, bir eski tas veya şeyin içine koyup kaldırımın bir köşesine koyabilirsiniz. Sokak hayvanları için. En azından şimdilik elimizden bu gelir, bunu yapalım. İlerleyen zamanlarda da dediğim gibi inşallah bu konu hakkında bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince uğraşacağım, çabalayacağım. Şimdi biz böyle daha doğru biraz daha çıkalım. Derman bayağı çok iyi performans gösteriyor. Daha çok merak ediyorum. O yüzden biraz daha dolaştıracağım onu. Sonra devam edelim arkadaşlar. Gel oğlum gel. Oğlum oğlum. Aferin benim oğluma. Derman. Tut oğlum tut. Tut Derman. Oğlum. Gördüğünüz gibi Derman çok alışkın arkadaşlar. Böyle sıvadığı zaman hemen bir şey var sanıyor. Değil mi oğlum? Neymiş o? Neymiş o? Neymiş o? Derman. Neymiş o? Gel. Gel. Evet, bayağı yukarılara daha doğru çıktık. Derman da bayağı yoruldu. Görüyorsunuz, gelişe bakar mısınız arkadaşlar? Ama değdi. Belli. Koyunu, sürüyü çok iyi biliyor. Dediğim gibi sürekli dolaşıyor etrafında. Koku alıyor, iz sürüyor. Bayağı da yukarılara doğru, dağa doğru gitti arkadaşlar. Tecrübeli olduğunu gösterdi bize. Ama yaşlı tabii ki. Yine de bu haldeyken bile dediğim gibi çok iyi dolaşıyor. Kara kız da burada. Kara kız bayağı yordu onu. Kara kız zaten 5 dakika yerinde durmuyor. Bildiğiniz gibi sürekli dolaşıyor arkadaşlar. Sürekli iz sürdü. Sürekli koku aldı. Derman da peşinden gitti. Yani gençken nasıl bir köpekti gerçekten çok merak ediyorum. Ama hayırlısı. Gençliği elimize düşmedi. Yaşlıyken, bitikken elimize düştü. Şansımıza bize denk geldi. Olsun. Ya inşallah dediğim gibi yavrularını dağda gezdirmek, sürülerde gezdirmek bize nasip olacak. İnşallah soyunu çoğaltacağız. İlk yavrular da yakında olacak bildiğiniz gibi. Tekrar başka dişilerde araştırıyorum. En iyisini bulmaya çalışıyorum Derman için. Bakın nasıl yorulmuş, susamış hayvan. Oğlum benim gel bakayım gel. Gel oğlum gel. Aferin benim oğluma.
El, ayak yani gerçekten mükemmel bir köpek arkadaşlar. Belinde biraz çöküntü olmuş tabii ki ama o da yaşlılıktan. Sonuçta yaşlı bir hayvan. İnsan bile yaşlandığı zaman kemik erimesi oluyor. Vücut değişikliği oluyor, şekillenmeler. Bunda da muhtemelen öyle bir durum söz konusu. Evet, diğer dişimiz de burada sürünün yanında. Evet, şu derenin diğer karşısında. Derman daha onun yanına gitmedi. Çünkü o dişimiz sürekli koyun sürüsünün içinden çıkmıyor arkadaşlar. Sürekli koyun sürüsünün içinde. Derman tam aksine sürünün etrafında dolaştığı için gördü ama yanına gitmemişti. Şu an sanırım yanına gidecek. Kara kız gitmesin de kara kız tehlike yaratabilir. Evet. Derman gördü, nasıl koşarak oynayarak gidiyor. Bakalım ne yapacak. Dişi olduğunu zaten biliyordur tahminen. Sakin ol oğlum. Bak dişiye bak. <laughs> Saldır. Kara kız. Hayır kızım, sen buraya gel. Bak kara kız. Şşt, kızım. Hayır kızım. Aferin. Kara kız bildiğiniz gibi arkadaşlar biraz sert bir dişi. Bu da dişi olduğu için her an <laughs> tehlike yaratabilir. Bayağıdır burada alıştılar gerçi birbirine ama yine de dermanı kıskanıyor sanki. Bakın derman yanına doğru gidince hemen koştu üzerine. Dermana çok alıştı arkadaşlar. Aralarında acayip bir bağ oluştu gerçekten. Bahçedeyken bile yemek verdiğim zaman bile gidip dermanın önünden yiyebiliyor. Derman normalde çok sert köpeklere karşı ama kara kıza ses etmiyor. Bilmiyorum, aralarında değişik bir bağ oldu gerçekten. Çok iyi anlaşıyorlar. Derman mesela geçenki videomda görmüşsünüzdür. Köpeklerin arasında kaldığı zaman kara kız yetişti hemen. Hepsini dağıttı resmen. Erkek köpek gibi dağıttı. Çok cesur bir dişi gerçekten de. Bakın bu dişimiz tekrar sürünün içine gitti. Onlar da etrafında dolaşıyor. Bu dişimiz resmen bir koyun hastası. Sürekli koyunun içinden çıkmıyor. Yani o da koyun sürüsünün içinde büyüdü gerçi. Yavruluğundan beri bizdeydi. Bu arada havalar da bayağı ısındı. Güzel gidiyor. Birkaç gün içinde daha da sıcak olduğu zaman, bugün biraz serin. Dermanı güzel bir temizce şampuanla yıkamamız gerekiyor. Geldiğinde bir defa yıkamıştık ama ilaçlı suylaydı. Onu yapmamız gerekiyordu. Havalar serindi ama tedavisi için yıkadık. Şimdi temizlenmesi için tekrar güzel bir yıkayacağız. Yaralar maralar da bayağı düzeldi. Güzel böyle bol şampuanlı bir suyla, köpek şampuanıyla yıkayacağız. O da bayağı rahatlar. Onun için de çok iyi gelir. Koyunlarımız da maşallah yayıldılar.
Ama Derman gerçekten çok tecrübeli arkadaşlar. Yani belli ki zamanında çok koyun otarmış, sürüyü, koyunu çok iyi biliyor. Nerede nasıl durmasını, nerede gezmesi gerektiğini çok iyi biliyor. İnşallah daha uzun ömür, uzun süreler yaşar da ömrü yeter de yavrularını da bu yetiştirir. İnşallah o günlerde göreceğiz. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.